Herkese yeniden selam. Bu videoda oyuna yeni gelen Fang karakterini alacağım. Şuradan hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi 34. kademeye kadar geldim. Hemen şuradaki ödülleri toplayıp Fang'i almak istiyorum. Hızlıca şuradaki büyük kutudan başlayalım. Hızlı hızlı açmak istiyorum. Hasar ve kalkan eşyası gelirse iyi olur. Onlar gerçekten en iyi eşyalardan bir ikisi. Şöyle hızlı hızlı açıyorum. Direnç geldi. Ruff ve Carl geldi. Yanlışlıkla bunu altın almışım, pardon. Bir karakteri güç puanı kullandım sandım. Açıyorum hızlı hızlı. Jin falan geldi, Stu. Bunu da açalım hızlı hızlı. Barley, El Primo. Bir büyük kutuda. Sağlık geldi. Dynamike Nita. Şuradaki mega kutuyu açalım hemen. 30. kademedeki verilen mega kutu 7 yazdı. 2 tane sağlık idare eder. Şuradan 31 tane Tara. Yani yorum yapmıyorum. 31. kademedeki büyük kutuyu da açalım hemen şuradan hızlı hızlı. Crow, Colt, Bell. Şuradaki altını alalım. Şuradaki savaş kutusunu açalım. Hemen pek bir şey vermiyor zaten. Şu en başa dönelim. Buradaki altınları toplayalım. Güç puanlarını Fang'e vereceğim. Şöyle hemen bütün altını toplayalım. Şurada bir büyük kutu. 113 altın güzel verdi aslında bir büyük kutuya göre. Şuradan Fang karakterine, 30. kademede verilen Fang karakterini alıyorum. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Bastım ve Fang karakterini açtım. 9. kromatik karakterim gerçekten güzel bir karakter ya. Fang yani. Şuradan hemen şu rozetleri toplayalım Fang'in. Gülüyor, güzel bir rozet. Şuradan bir büyük kutu açalım hızlı hızlı. Bu ağlayanı geldi herhalde, aynen. <laughs> Rozetleri gerçekten güzel. Şuradan bir mega kutu 6 yazdı. Max, Daryl, Bell. Ben hemen şuradaki güç puanlarını Fang'e vereceğim. Bakalım kaç level olacak. Şöyle bir çift hesaplaşma girelim dedim. Tüm güç puanlarını Fang'e bastığımda Fang 7 level oldu aynen. Şu kutuyu alalım. Mr. P var arkada. Penguen. Takım elbise giyen bir penguen. Şöyle bir can basalım. Yanında da kalbi kırık var. Kendisi Azeri. Cidden adı Yusuf. Bütün videolarımı takip ediyor neredeyse. Her videoda görüyorum onu. Videoyu almak istedim kendisinde. Ya kardeşim penguen bir git Allah aşkına ya. Bak bir tane daha penguen. Sen de öldün. Penguenlerden nefret ediyorum. Kim kaldı diğeri? Abi zaten bu videoyu kaçıncı çekişim hatırlamıyorum ya. Birinde sesim kaydedilmiyor. Birinde internetim gidiyor. Birinde telefonum şarjı azalıyor. Cidden yani şu adamları artık öldürelim ya. Hala Mr. P kalmış en sona.
Kardeşim ye, al şu tekmeyi. Almadı. Şu tekmeyi al. Bunu aldı, güzel. Kardeşim ya artık uzatma, gel şuraya. Ota basmasam alacamadım yani. Kaç kere ota bastım farkında değilim. Hemen ikinci bir maça geçtim. Şöyle ilerleyelim. Hemen şu iki kutuyu alırsak. Kim var? Emz var. Birinci tekme. 7. Kardeşim hemen. Lan dur, ben niye takılıyorum abi ya? Öldün. Colt var yukarıda. Kardeşim bir tekme mi kaldı? Bir tekmeye bakar. Tak. Tamam, sen de öldün. Güzel. Kardeşim bir uzak durun ya. Şu kutuyu da alalım hemen. Lan kutudan öleceğim belin şeyinden. Hemen şuradan bir cam basalım ilerleyelim ya. Hala bana sıkıyorsun ben. Sen bir tık öldün ya. Harbi diyorum. Şuradan bir ilerleyelim. Al lan. Ulan boşuna attık ultiyi. Şu kutuyu da alalım. Güzel. Şuradan bir kardeşim bir iki tekme alırsanız siz de. Afiyet olsun. Bir tekme daha. Güzel. Dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.